Ama biz hangi role giriyoruz?
Bu insan hem duyarlı hem duyarsız olabilir mi?
Ya da ya sen bu değilsin galiba, şimdi niye bunu yapıyorsun?
Sahnen değişebilir ya da sen değişebilirsin, farklı bir rolü benimseyebilirsin. Bir arkadaşımın benimle paylaştığı anısını sizlere anlatmak istiyorum. Türkiye'den Almanya'ya gidiyor ve Almanya'ya giderken çok büyük bir kavga oluyor. Kavgada işte sen öne geçtin, sen geride durdun, sen bana bağırdın, uçak rötar yaptı gibi talihsizlikler olunca birbirine sinirlenen birçok insan. Ve bu insanlar Türkiye'deyken bağırış çağırış uçağa biniyorlar. Fakat Almanya'da indikleri zamansa nizami birden sıra, tamamen sessizler, herkes birbirine çok saygılı. Bu nasıl olabilir dedi. Aynı insanlar, ortam aynı, sadece ülkeler değişti. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Türkiye'de sıra kavgasını herkes bilir. Sadece havaalanı değil, birçok yerde bunun tartışması, kavgası bir şekilde oluyor. Ama ülke değiştirdiğinde alan değişmese de havaalanı olarak aynı deneyimi yaşamamış insanlardan bahsediyorsun.
Sahne değişmiş ama yani.
Sahne değişmiş.
Sahne değişmiş derken hani ne alaka sahne değişmiş diyeceğiz belki ama Almanya'nın havalimanına bizi uyandırdığı hissiyatla Türkiye'nin havalimanındaki bizi uyandırdığı hissiyat tamamen başka. O yüzden havalimanı aynı olsa da, aynı sahne olsa da uyandırdığı duygu bambaşka.
Evet. Tabii ki burada etraftaki insanların verdiği tepkiler ya da onların davranış örüntüleri de etkili belki. Ama biz hangi role giriyoruz?
Biz hangi role giriyoruz? Bir yandan da bu insanlar kavgacı mı gerçekten? Yoksa düzenli mi, hassas mı, duyarlı mı? Hangisini söyleyeceğiz? Yani aynı insan Türkiye'de kavga ediyor ve orada gayet uyumlu davranıyorsa peki bu insan gerçekte kim?
Belki tanıdıklarına sorsak asla kavgacı bir insan değildir bu der. Ama orada gördüğümüz sahnedeki kişi belki gerçekten tartışma çıkarıyor, tartışmaya giriyor.
Evet.
Peki bu rol değişimleri, evet sahne değiştiğinde roller de değişiyor, bunu görüyoruz. Peki bu bir kişilik özelliği olarak mı değerlendirmeliyiz? Sadece bir rol olarak mı değerlendirmeliyiz?
Hani korkmalı mıyız? <laughs>
Evet, kim bu? Karşımızdaki insan kim?
Birini seçmemiz gerekecekse tabii ki de iyi olanı seçeriz ama şöyle de bir ihtimal var. Bu insan hem duyarlı hem duyarsız olabilir mi?
Aslında iki örüntü de o kişinin içinde var olan bir şey ki ortaya çıkan aslında bize yansıttığı şey bunu gösteriyor. Çünkü tek bir rol üzerinden ilerlemek, evet hepimizin hayatında bir takım roller var belki, işte anne rolü, baba rolü, çocuk rolü, öğrenci rolü, işte düzenli misin, dağınık mısın, tembel misin, bir sürü role giriyoruz. Ama bu hepimizin içinde zaten var olan ve ortama uygun olduğunda çıkabilen bir özellik belki.
Evet. Yani şöyle bir aşırılıktan bahsetmiyorum. Ben işte Türkiye'deyim, Muhteşem bir duyarlıyım, hayvanların peşinden koşup iyileştirmeye çalışıyorum. Bir ülkeye gidip de hayvan kesiyorum. Hani böyle bir uçuk bir şey değil tabii ki ama bazı ortamlar içerisinde kendimizden beklemediğimiz şeyleri keşfedebiliyoruz.
Hı hı. Değil tabii ki.
Genelde bu ülkelerin değişimiyle söz edilse de aslında kendi hayatımızda da deneyimleyebileceğimiz bir şey.
Evet.
Sadece sahnemizi çok sık değiştirmediğimiz için o rolü çokça benimsemiş oluyoruz.
Hı hı. Aslında sahne çok değiştirilmediği için kişi o rolü tanımayabiliyor.
Evet.
Daha önce tecrübe etmemiştir, bunun nasıl olduğunu bilmiyordur ya da kendisiyle uyumlu olup olmadığını bilmiyordur bu rolün. Deneyimlemeden de buna karar vermek çok zor. Ben neyim? Benimsemediği bir rolse çok yadırgayabilir, uyum sağlamayabilir. Ama denemeden de bu çok bilinecek bir şey gibi gelmiyor bana.
Şöyle oluyor, mesela YouTube'da dolaşırken de görüyorum, çok tembelim, ne yapabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte çok vericiyim, ne yapabilirim? Gibi bir şeylerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
O zaman aklıma şu geliyor. Ben de lise zamanlarımda çok nasıl ders çalışacağımı anlayamıyordum. Sistemi tam çözememiştim. Ama üniversiteye gittiğim zaman çok daha farklı bir deneyim yaşadım. Yani çok daha saatlerce ders çalışmaya başladım.
Hı hı.
Sabahlamaya başladım. Çünkü üniversitenin rolü biraz böyle. Yani <laughs> sınav haftasından önce herkes bunu yapar.
Evet. Hı hı.
Ve sen de bunu bilirsin. Ve o role böyle birden akarsın ve sen de herkes gibi çok kolay bir şekilde sabahlamaya başlarsın. İşte herkes söyler 2 saat uyudum, 1 saat uyudum gibi.
Hı hı.
Ve bunu direkt benimsersin. Çok tembelim ya da işte çok dağınığım diyen insanlar için de bunu söyleyebiliriz. Senin tembellik rolünden çıkman için gerekli herhangi bir eylem var mı, bir durum var mı?
Hı hı.
Gerçekten de buna yani mecbur kalacak mısın?
Evet, yani, o rol, seni rahatsız eden bir noktada mı yoksa Evet, aynen öyle.
Söylenmek kolay.
Rahatsız eden bir noktada mı yoksa hayır ben iyiyim bu rolde mi diyorsun? Önce belki onu değerlendirmek ve ortam değişikliği, bu gerçekten hani farklı bir şehre gitmek de olabilir ama işte liseden üniversiteye geçişle de ilgili olabilir, cinsiyetle de ilgili olabilir, birçok etken var. Ama benimsediğin role ayak uydurmak aslında kendiliğinden de gerçekleşiyor bir yerde. Bu seni işte ne tembel ne çalışkan ikisi de yapmıyor. Harmanlanmış bir şeye dönüştürüyor burada.
Aslında yani kötü diye etiketleyeceğimiz birçok rolde insanlar şikayetçi.
Hı hı.
Ya böyle olmak istemiyorum tabii ki de diyor. Tabii ki tembel olmak istemiyorum. Tabii ki dağınık olmak istemiyorum. Tabii ki bu kadar verici olmak istemiyorum diyor.
Hı hı.
Ama işin iç yüzüne baktığımız zaman bu rolden çıkması için gerekli şartlar, yani gerekli muhtaciyet yok.
Hı hı.
Yani bir şey bazen de mecbur kaldığımızda yapıyoruz.
Evet.
Yani annemin evinde yaşarken yemek yapmak ihtiyacı hissetmiyordum.
Hı hı. Böyle bir zorunluluk ya da ihtiyacı yoktu.
Bu yemek yapan Nesibe rolünü bilmiyordum.
Hı
Nasıl yemek yapar, ne yapar hiçbir fikrim yoktu.
Gerek yoktu çünkü aslında bu role.
Çünkü gerek yoktu. Hani o yüzden hani neden böyleyim ya, neden yemek yapamıyorum diye üzülmenin bir anlamı da yoktu. Çünkü ihtiyaç listemde yoktu. Bakıyorum bazı kişilere, hayatları boyunca tek bir rol üzerine tek düze bir hayat yaşayabiliyoruz.
Evet.
Böyle bir film izlemek bile sıkıcı olur. Filmlerde bile hep şey vardır ya, karakterin ilk baştaki hali ve değişip sondaki halini görürüz. Yani karakter kendine yeni bir rol eklemiştir.
Evet. Dönüşüm halindedir. Yani insan doğası gereği bu dönüşüm aslında bir yerde ayak uyduruyor. Ama bu roller olduğunda üzerine yapışan bir rolü değiştirmek, çıkarmak bazen zor gelebiliyor. Ya da değiştiğinde de ya sen bu değilsin galiba, şimdi niye bunu yapıyorsun?
Evet, <laughs> çok.
Ben tanıdığım Nesibe bu değildi, bunu yapmazdı gibi bir yargılamaya maruz kalınıyor aslında rol değişimi olunca.
Evet, kişi de kendini bu durumda çok suçlu hissedebiliyor. Evet, annemlerin evindeyken, işte köyde yaşarken daha uslu, daha sessiz bir insandım. Ama belki de daha büyük bir şehirde, daha büyük imkanların içerisinde daha atılgan, daha cesur, kendini daha çok ortaya koyan bir insan olabilirim. Sen de böyle olabilirsin. Kendini etiketlediğin, kendini suçlu gördüğün, yani bu rolden çıkamayacağım, bu üstümdeki bu ceketi atamayacağım gibi hissediyor olabilirsin. Ama belki de bu sadece senin sahnenle alakalıdır. Sahnen değişebilir ya da sen değişebilirsin, farklı bir rolü benimseyebilirsin.
Bunun şöyle algılanmasını istemem. İşte her ortama göre ayak uydurup ona göre bir kendimize bir kimlik mi bulacağız, bir işte özellik mi bulacağız, farklı bir role mi gireceğiz, bizim olmayan bir role mi gireceğiz gibi bir şey düşünülsün istemem. Çünkü hep söyleriz işte insanın kendi kararlarının olması, işte isteklerinin net olması önemli diye. Bu öyle bir şey değil. O rol zaman zaman istemeden de üzerimize yapıştırılabiliyor. Ama ortamlar, ne bileyim, herkes üzgünken mutlu olamazsın ya da bu daha abes karşılanır gibi bir durum hayal edilebilir belki. Sadece kendi istediğin ya da sana uyum sağladığını düşündüğün rol neyse hayatına bunu sokabilirsin. Bu biraz kendi elinde aslında. Yine istemekle alakalı ve o rolü benimsemekle alakalı. Sadece deneyimlemeden ya da o ortam şartlarını görmeden bu ortaya çıkmayabilir.
Evet. Bizim söyleyeceklerimiz sanırım bu kadar. Sen hangi rolleri deneyimliyorsun hayatında ve neleri eklemek istersin? Yorumlarda bize bunu belirtebilirsin. Eminim çok güzel rollerin vardır keşfetmediğin, keşfedilmeyi bekleyen. Onlar için kendin hayaller kurup rollere nasıl ulaşabilirsin? Onu düşünebilirsin.
Değerlendirilmeye değer bence.
Bence de. Hepimizin farklı rollere kimi zaman ihtiyacı oluyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.